Ee, evet. Gözümüz aydın olsun artık Biricik. Babanız evlenmenize he demiş. Hem de şartsız şartsız demiş.
Doğru söylüyorsun Meryem abla ama şart kısmı hariç. Babam bir şartı kaldırırken yeni bir şart koydu.
Hayda. Anam. Vallahi Kemal Bey de Avrupa Birliği'ni geçti ha. İlerleme raporunda yeni şartı neymiş acaba?
Bu sefer şart bizimle alakalı değil.
Aa, kiminle alakalı peki?
Sarp ve Rüyam'la alakalı.
Rüyamla Sarp'la mı alakalı?
Öyle diyor. Yani onlar evlenmeden siz evlenemezsiniz diyor Kemal Bey.
E adam haklı oğlum. Yani şimdi bak sen varken kardeşinin evlenmesi olur mu? Ha? Yakışık alır mı?
Ya baba ne yaptın sen ya? Evlilik metrobüs mü sırası gelen binsin gitsin?
Baban haklı oğlum. Her şeyin bir yolu yordamı var. Önce büyük evlenir. Ee, hem rüyayı düşün. Ee, eğer siz evlenirseniz e, büyük kız evde kaldı derler.
Peki bir şey soracağım sana. Ya Sarp'la Rüyam hiç evlenmezse? Ha? Ne yaparız o zaman?
Ya yok canım, evlenirler ya. Niye evlenmesinler?
Bana kalırsa Sarp'ın hiç öyle bir niyeti yok.
Aa, nereden çıkarttın bunu?
Çünkü Rüyama demiş ki, hayatım çok özel bir tarih belirledim evliliğimiz için. on dört on dört iki bin on dört demiş.
E tamam işte, ne kadar güzel bir tarih. Dört tane dört var.
<laughs> İyi de Meryem ablacığım, bir yılda on dört ay mı var? Yani on dört on dört iki bin on dört diye bir tarih var mı?
Aba, tabii yok ya. Hey, bak şimdi rüyam da yutmuştur bunu benim gibi.
Gerçi sonradan yok ben yutmadım, yok öyle değildi gibi kıvırdı ama... Yani yine on dört Şubat Sevgililer Günü olacakmış, öyle dedi.
He. Ya yok ya. Yani bence Sarp Bey evlenmeyecekse ne diye Rüyam Hanım'la nişanlansın ki, değil mi?
E tabii kardeşim ya. Hayır, rüyamı şirketlerin başına geçireceğini bilsem hemen basacağım nikaha. Biriciği geçirecek diye korkuyorum. E tabii. Ha, Biricik şirketlerin başına geçerse e bana da avucunu yalamak düşecek yani. Yok kardeşim yok. Yok öyle ya. Ben öyle yaş tahtaya basar mıyım ya? Ha? <laughs> Ya kala kala o kıza mı kaldım ben ya? E tabii canım yani evlensek de artık yine karda yürüyüp izimizi belli etmemeye devam edeceğiz yani. <laughs> E, eşeğini sağlam kazığa bağlayacaksın kardeşim. <laughs>
Ya Meryem abla, nedenini bilmiyorum ama başından beri o Sarp'a hiç güvenmedim. Ay şimdi de yetmezmiş gibi mutluluğum iki dudağın arasında.
Aman. Ama yani sen bence git bir Rüyam'la konuş. Vallahi o bastırırsa her şey olur biliyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Ya evet, Rüyam Hanım'ı bilmiyor musun sen ya? O bir tutturdu mu Kemal Bey de Sarp Bey de Kaf Dağı'nın arkasındaki Zümrüt Anka kuşundan yumurtasını kapıp getirir vallahi.
Evet. O zaman ben gideyim Rüyam'la konuşayım. Ay sağ ol Meryem ablaya.
Ne demek?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinle.